Alalım.
Olur.
Tamam.
Bu şey sedye gibi dinlemek içindir.
Klinik oldu. Hastaya Tamam.
Dinleyen öksür, ehe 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 de diyor ya doktor.
İki tane sandalye çözelim.
Tamam.
Doktor yardımcısı dediğimiz asistanı gibi bir şey değil mi?
Ha bu yana gidin. Öyle bağıra çağıra gelmeyin.
Sekreter oluyor ya orada yazı yazanlar.
Ha tamam tamam.
Ben
Kolon.
Sen bilemezsin oğlum. Şimdi adam sana açıklama yapmak zorunda değil ki.
Sen de buna yürü.
İçeri girince anlayacaksın.
Tamam mı?
Anlamadığın yer olursa sorarsın.
Baş başa kalmışsınız ya.
Doktor ne der?
Değil mi?
Orayı sedye yapmış işte.
Tamam.
Şuran çok güzelmiş.
Doktor.
Akşam bir çay içelim mi de sürekli muhabbetin arasında ona teklifte bulun. O da seni reddeder.
Yavaş çık, kamerayı düşürme.
Sen bir masayı sandalyeyi
Hani Ayşe sen bize seslendirme yapacaktın. Ne oldu?
Aa,
Ha doğru.
Bir koşu gidip alayım mı mikrofonu?
Ben de şey
Ama orada şey mikrofonu lazım.
Onları dolma, oraya dolmasına gerek yok.
Ben yaka mikrofonu getirecektim.
Bir tane doktor masası sandalyesi, oraya hastalar tamam.
Ama şey masa mikrofonu lazım. Onu getirmem lazım.
Anladın?
Bir de laptop lazım.
Doktor burada otursun bir tane.
Sen çok masraflı olmaya başladın.
Bunlar hemşire
<laughs> Biz tiyatro olarak bunu
Neyse.
hastayı karşı.
karşılayamayız.
<laughs> Neyse, bir dahakine getireyim bu arada.
Burada bir doktor. Bura böyle.
Olur olur.
Tamam.
Ha böyle burası hediye gibi. Ben şu
Bir de ben şey düşündüm.
Ama hastanın karşısına oturur mu?
Ee, benim gerçekten aslında doktora demek istediklerimi diyeceğim şimdi.
oturur fark etmez. Ayakta bekler. Efendim efendim elbette durur. Sen ayağına at otur. Ayağına doktormuş gibi.
Başlayalım.
Geç rahat rahat.
Şey,
Eyvallah, ne oldu? Gülizar.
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 Tamam.
Pardon Ayça, sen neydin?
Hemşire.
Ha.
Başlayalım mı? Ne yapalım?
Başlayın başlayın.
Ha, tamam.
Abi görüşürüz sonra yüksek.
Haydi şöyle başlayalım.
O kadar rahatsız et ki ağzın suyu aksın ya.
Ha bak ayağın orada türkü söyle.
Ha ben.
<laughs> Aynen değil mi?
Doğru.
Doğru.
Ayça.
Doktor gibi giyinmişsin.
Gidelim sen.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Yok abi, bunu çantanı alabilirsin. Ee, küçük deri cüzdanın içinde bir aramalı var, bir normal. Siyah deri cüzdanın içinde. Aynen.
Ne dramı mı oynayacağız?
Ömer senden uğraşacak halim yok.
Çakmak da var.
Başka bir şey düşünüyorum Ömer. Keşke kabul etmeseydin diye düşünüyorum. Kafam karıştı.
Hangi rol?
Darlama, darlama.
Ha doğru pardon. Onu sen yine farklı.
Darlıyor muyum seni?
Doğru.
Başlıyoruz.
İyi.
Erzurum çarşı.
Kapıyı çalıyorum, duymuyor musun?
Duymadım.
Bu ne rahatlık ama ya.
Ne yapayım?
Doktor bey gelecek az sonra.
Doktor yok.
Tamam, yeni doktor bey gelecek az sonra.
Allah Allah.
Dur, o gelmeden hastaların dosyasını göstermem gerekiyor sana.
Aa. Göster. Sisteme girecek miyiz peki?
Hmm, gerek var mı ya?
Bence gerek var.
Allah.
Girmeyelim mi?
Girmeyelim. Düzgün davran.
Tamam. Sen çok gerginsin.
Gerginim. Ne var ya?
Ses biraz yüksek.
Yavşak adam.
<laughs> Ama
Ee, ilk hastanın adı... Ay ben niye bakıyorum? Sen bak ya. Asistan değil misin doktorun?
yakışıklılığımdan etkilendin ya herhalde ondan.
Yakışıklı görmesek inancı.
İlk hastamızın adı Dilo. Sisteme girelim mi?
Ya sen neden insanlara mahlas takıyorsun? Dilan ya ismi kadının.
Bilmem, çok antipatik geldi yani bana. Dilo diyesim yani.
Tamam da yani gelen insanlara da böyle antipatik geldiniz siz Dilo, Dilo Hanım merhaba mı diyeceksin? Ne yapacaksın?
Tamam Gülo, uzatmana hiç gerek yok.
Allah'ım yavşak herif.
Dilo ben mi?
<laughs> Ama bunu yüksek söyle ki duysun.
Ay buzul falan değil. Allah'ım yavşak herif ya neyse.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz doktor bey.
Doktor bey mi? He?
Doktor değil misiniz? Yeni doktor gelecek dendi ama bize.
<laughs> Ne geziyorsun evladım orada sen?
E ben burada oturuyorum çünkü hasta kayıt alıyorum.
Sen kimsin?
Senin tıbbi sekreterine.
Sen kimsin?
Ben sizin hemşirenizim.
Benim hemşiremsin öyle mi? Kalk bakayım ayağa. Kalk kızım kalk.
Yok sen kalkma, ben senin yerine kalkarım.
Evladım. Yerine geç. Kalk bakayım ayağa.
Şey o benim yerime kalkmıştı ya doktor bey, ondan ben kalkmayayım dedim.
Evet evet, o kalkmasın.
O zaman sen otur. Ben buraya oturayım.
Bence doktor kekeme olsun.
<laughs> O, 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 oturmuş. Ha, sen.
Selamın beş dakika sonrasından geliyor, ne yapsın?
Ha, ha, şi, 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 şimdi, şimdi. Ha, sik oradan sen bir, ha, kalk oradan. Beni. Ho, ho.
Doktor bey ne yapıyorsunuz?
İşini yap. Ç ça çabuk. İşini yap. Ha, ha. He, he.
Tamam da doktor bey, kişi beyefendinin o değil, sizin asistanınız yalnız ama siz...
Ben sizin asistanınızım. Aa, ama siz siz bilirsiniz.
Ha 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 ha. Önce iş iş sonra güç güç güç. Ha.
Şimdi işler ne? Ne söyle bakayım. Hastalar ne?
Siz biraz heyecanlı mısınız?
E, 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 şey, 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 şey,
Heyecanlandınız mı?
Oturabilir miyim?
Ha, ha, otur, otur, otur. Otur. Ha, ne, ne, ne yap, ne, ne, ne yapacağız bugün? Bugün ne var? Ne, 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 ne? Yemekte ne var?
Ta senin kulakların ağır işitiyor.
Ha tamam.
Ha, ismi ne, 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 ne senin? Ne, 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 ne?
Mu Muhsin.
Sen, sen, sen.
Muhsin benim adım.
A, a, anladım, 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 anladım. Muhittin, Muhittin. Memnun oldum Muhittin. Memnun oldum.
Muhsin.
Muhittin, Muhittin, tamam.
Asbinallah.
Muhsin.
Ha, Mu Muhsin, Muhsin, Muhsin.
Muhsin.
Sen, sen, sen kimsin?
Evet.
Sen Gülizar.
Gülizar.
Ha ha, ne güzel isim değil mi?
Gülizar.
Gülizar, Gülizar. <laughs>
Emine Hoca panik atak geçirerek içeri girer.
Evet çok güzel.
Ha.
Nefes alamıyorum. Hanımefendi. Nefes alamıyorum. Hanımefendi.
Gülizar Hanım yardım edeyim mi?
Nefes alamıyorum.
Ha.
Bakmasana kadına, bir şey yap.
Bir, bir, bir şey yap Muhittin.
Tansiyon, nabız.
<laughs>
Doktor bey, bak buyurun.
Ne yapsam? Ne yapsam?
Çok atıyor.
Nabız neresi oluyor sizce? E, vicdanın neresindeydi o? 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 Ha, bak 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 bak. Ha.
Tamam, sakin ol.
Ha.
Sen Muhsin bir su, bir su getir.
Olamıyorum.
Bir su
Ha.
Bir su.
getir. Tamam.
Su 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 su.
Şu kovada bir sürü su var, olur mu?
Dök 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 gel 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 kafada dök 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 dök. Ha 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 kendine dök Mu Muhittin, kendine dök Muhittin.
Hastaya dökeyim. Kendime dök.
Ha ha ebeninki Muhittin.
Sana dökeyim al.
Muhsin!
Ha Muhsin. Ha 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 ha.
Muhsin! Bu hemen.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Ayşenur içerideki senin annen, sen koşu
Ha ha.
Şöyle su.
koşu annenin peşinden gel.
Ha hanımefendi.
Anne, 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 ne oldu?
Ha. Aha.
İyi misin?
Hanımefendi, hanımefendi içeri neden giriyorsunuz?
Anne, anne, hayır, hayır, annem o
Tamam
Sakin olun.
benim, anne iyi misin?
tamam biz müdahale edeceğiz.
Anne
Hanımefendi
Eyvah
iyi
içeri
eyvah.
misin?
giriyorsunuz.
Ama ben biliyorum onun hastalığını ya, hastalığını biliyorum.
Ben de ha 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 hay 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 hay
Anne
Rahat bırakın.
hay
iyi misin?
Rahat
hay.
Ya bak.
Bir dakika!
bırakın. Rahat bırakın ya. Kızım.
Burada doktor.
Kızım.
Ya o zaman işinizi yapsanıza.
Müdahale edin o zaman beyefendi.
Ne diyeceğim de nerede ne diyeceğim?
Hadi hızlı olun hadi.
Hızlı biraz.
Hanımefendi, ha, ha, ha,
Annemin panik atağı
Tamam,
nefes al.
var.
Ha, ha, oh, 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 oh,
bir, bir uzak dur. Ee, hanımefendi,
Ben hasta
su, su, su,
Hayır, hayır bırakamam ben annemi ama
tamam.
suni.
olmaz.
Hanımefendi, tamam.
Hayır olmaz, bırakamam annemi.
Suni teneffüs mü
Ha,
Ben onun,
yapayım?
ha, ha, suni, su, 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 su.
ben onun hastalığını biliyorum. Siz bir türlü çözemediniz ama ya.
Doktor bey panik atak geçiren hastaya suni teneffüs mü yapılır?
Ha, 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 tele, telefon, telefon, ha, telefon, ha, ha.
Hayır olmaz. Ben bırakamam annemi tek başına. Tamam ben buradayken yapayım. Ben buradayken yapayım.
Emine Hoca aniden iyileşti ve kalktı ayağa.
Google, Google, Google.
Hayır, hayır bırakamam. Tamam anne, o zaman ben yanına geleyim.
Su.
Kızım elimi bırakma.
Su böyle size. Su.
Bırakmam, buradayım. Ya hadi hala neye bakıyorsunuz siz ya?
İçeyim mi? Kızım suyu içeyim mi?
Burada altın, altın var bu, bu parasızlıktan mı
İç anne iç, iyi gelir.
Hocam aniden ayağa kalkın, Ayşenur'a deyin ki bak gördün mü, demek ki bir şey olsa beni seviyorsun, geleceksin peşimden.
ekonomi?
Bak gördün mü? Demek ki bir şey olsa beni seviyorsun.
Nasıl, nasıl ya?
Canım kızım.
Anne nasıl ya?
Go, go,
Tanemsin. Beni seviyorsun.
Ya nasıl anne, sen hasta değil miydin ya?
kov, kov, kov bunları, bunları kov, kov.
Sen hasta değil miydin?
Siz de bir anda iyileştiniz yani hanımefendi, bir yardım edemiyorsunuz.
Seni görünce iyi oldum.
Kekemeliğiniz gitti beyefendi.
Anne ya niye böyle şeyler
Kov, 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 kov.
Ko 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 içim şişti be adam.
yapıyorsun ama?
E kov, kov, kov işte, kov, kov.
Hanımefendi yalnız burayı böyle Meşgul etmezseniz sevinirim.
Ya tamam anneme bağırmasanıza.
Burası ciddi bir müessese.
Ciddi, annemle benim arama giremezsiniz ama.
Hastane burası. Acil.
Sen kim ciddiyetini sen bir çekil, ben içini çıkartacağım dışarı onu.
Yok ne kadar ciddi olduğunu da gördük. Bu hastanede iş yok. Ya yok ya, doktora bakın hele.
Ha.
Her gelene yavşıyorsun ya. Yeter, otur şuraya.
Çok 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 ayıp.
Adamın çıkmış bir kere.
Gel.
Çok çok ayıp mu mu mu, mu Murat. Çok ayıp. Çok ayıp. Ayıp.
Murat değil, Muhsin hocam benim adım.
A, a, anladım, anladım. Malik.
İşitmedim.
Ma, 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 Malik.
Ömer içeri gir, karnım ağrıyor diye bağır.
İşitmedim.
Aa! Karnım ağrıyor. Ah!
E, e, aa, bir manyak daha. Ha, ha.
E, oturun siz böyle.
Ah!
Hemen yardımcı olalım.
Aman ha. Sı, sı, sık dişini.
Ah! Ah!
Ayça aslında içerideki senin eski sevgilinmiş, seni bahane etmek için içeri girdi.
E,
Ah! Ah!
Ayça şey, Gülizar Hanım bir bakar mısınız?
Ah! Ah!
Hasta geldi, karnı ağrıyor.
ha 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 ha.
Ah! Ne oldu lan? Ah! Ah!
Ya bunun bir şeyi yok
Eyvah eyvah.
Ah!
ya.
Ah! Ah!
Ka kardeş.
Tamam tamam, hiçbir şey yok bunun.
Çok kötü.
Karnım ağrıyor diyor.
Ah!
Adın neydi senin?
Şunun karnını bir dinleyelim.
Ah!
Adın neydi senin?
Baran.
Baran. Baran kalk. Tamam. Bir şeyin yok, yalan söylüyor.
Kalkamıyorum kötü.
Bu her hafta gelir benim eski sevgilim.
Adam.
Lan sen kime yürüyorsun?
Her hafta gelir.
Lan lan ne eskide lan?
Sana ne?
Aa!
Tamam tamam, affettim seni,
Sıçma buraya lan lan
Ayça,
affettim
kardeş.
Ayça sen, sen Taha'ya yüz vermeye başla o kıskansın diye.
seni. Ha.
Lan sen kimin için geliyorsun buraya?
Aa! Aa, siktir lan.
Canım benim, tamam sakin ol.
Efendim.
Tamam bir tanem, sen şöyle otur.
Tamam. Sakin. Oturdum.
Aa!
Aa, aa, aman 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 aman.
Karnım ağrıyor. Aa! Aa!
İyi misiniz?
Aa!
Ayça ve doktor dışarı çıktı.
Aa!
Ben ikimiz tek kaldık.
Ömer Taha'yla baş başa kaldın, Taha'nın üstüne yürüyorsun. Sen bu kıza mı yürüyorsun lan diye.
Aa! Oğlum sen bu kıza mı yürüyorsun lan? Oğlum o kız benim.
Taha, Taha sen de ki olur mu öyle şey, ben gayim ayol.
Ben korkudan kekeliyim.
Hı?
Ne yapayım?
Sen de ki olur mu öyle şey ayol, ben gayim ne kızı.
Tamam. Ama baştan gel.
Aa!
Koşulu verdiğinde hemen yapın. Koşulu verdiğinde hemen yapın. Bu bölümün belirteyim.
Oğlum o kızın yanına bir adım bile yaklaşmayacaksın lan. Beni anladın mı lan?
<laughs>
Aynı odalarda bile dolaşmayacaksınız bundan sonra. Anladın mı lan?
Aa, deli.
Ayça sen aniden gireceksin Taha.
Dolaşsanız artık bir şey değişmiyor zaten amına koyayım.
Taha Ayça, Ayça aniden girdiğinde sanki o seni dövmüş gibi yere at kendini, tamam mı?
O zaman biz bu sahneyi başlayalım mı?
O zaman bu sahne...
Bir tekrar üstüme yürüsün.
Baştan almayın bak, akışa uyun hemen. Hemen akışa uyun.
Tamam.
Seni var ya bir daha görmeyeceğim o kızın yanında. Anladın mı lan beni?
Ayça bir anda gir.
Ne diyorsun?
Sakın ha bak.
De ki çocuğa ne yapıyorsun sen, manyak
Bak sakın.
Çocuğa
mısın?
<laughs> Var, beni dövdü.
Karnım, karnım, karnım ağrıyor, karnım.
Bak bana vuruyor hatta.
Karnım ağrıyor.
Bana böyle böyle vurdu
Sen
Aa,
bu.
Sen de bir ezik gibi davranma ama otur
karnım ağrıyor.
Ne oldu?
şöyle, nerene vurdu ya? Sana diyorum.
Oğlum seni gel.
Tamam affettim seni, çık.
Aşkım, aşkım.
Tamam. Ne aşkım, affettim, tamam çık artık.
Bir tane normal hasta gelmedi ya.
Sen normal misin sanki?
Neyimi gördün sen benim bu zamana kadar?
Ya sus ya.
Sen sus. Ama senin sus demen bile güzel. Sen de ben sabah sabaha kadar susarım.
O zaman sus.
Doktor içeri girer.
Hacen evladım neredeyiz?
Beyza içeri giriyor.
Doktor şiir ağız değiştirdi.
Ama hiçbir şey konuşmuyorsun. Sadece onlara bakıyorsun.
Hacen şu tıptan bana bir şeyler anlat bakayım. Nasıl nabız bakılır, nasıl edilir edilir bana anlat da hastalara öyle yaklaşayım.
Hanımefendi hoş geldiniz. Ee, isminiz neydi?
Anlatıyorum hemen size.
Hanımefendi.
Hanımefendi oraya bakın, bizimle işimiz yok.
Ayşe abla sen gir, sen de ki o konuşamaz zaten.
Dilsiz misiniz? Dil de yok.
Ama aslında onu tanımıyorsun. Ayça sen de sanki onu tanıyormuş gibi sürekli soru sor. Ayşe abla işin sonunda de ki ben onu tanımıyorum ki.
Kimi tanıyormuşum gibi?
Kimi tanıyor?
Sen
Ayşe abla.
Hayır, ben ağlayacaktım.
Beyza'yı tanıyormuş gibi içeri giriyorsun. O konuşmuyor ya, sen diyorsun ki boşuna uğraşmayın o konuşamıyor diyorsun, tamam mı? Siz de onun hakkında bilgi öğrenmeye çalışıyorsunuz Ayşe abla.
Hanımefendi iyi misiniz? Yardımcı olabilir.
İşaret dili.
Boşuna uğraşmayın, o konuşamıyor hayatım.
Sanki biliyorsun işareti.
Ben işaret dili bilirim.
Ha şimdi hiçbir şey duymuyor bu.
Duymuyor da
Ha.
Siz kimdiniz?
konuşmuyor da. Ben onun akrabasıyım.
Neyi var peki? Neden konuşamıyor?
O bir zamanlar trafik kazası geçirdi, hafıza kaybına uğradı.
Öyle mi?
Onun için geldik zaten.
Dosya... Muhsin bu dosya neden eksik?
Bir sıra almıştık biz orada ama.
Bilmiyorum, doktor bey kendisi getirdi dosyayı.
Tam şu andaydı randevumuz.
Melike.
Kekeme devam edeyim mi? Na, şey farkında.
Melike sanırım değil mi ismi?
Yok kekemeyi bıraktılar.
Evet Melike.
Melike Hanım. Trafik kazası kaç yılında oldu?
Aşağı yukarı beş sene olmuştur.
Beş sene.
Hı hı.
Ee, nasıl bir kazaydı?
Bayağı büyük bir kaza. Pert oldu zaten araba. Sadece kurtulan hanımefendi.
Haçen uşak biz bunu getirelim, ha buraya koyalım. Bir test yapalım.
Kaza sadece diline mi vurdu?
Hayır, beynine vurdu, o yüzden <laughs> konuşamıyor hayatım.
Fiziksel bir şey değil, sanırım psikolojik bir travma değil mi? Öyle anladım.
Sadece konuşamıyor, içine kapandı. Hiçbir şeye tepki vermiyor.
Emine Hoca içeri giriyor. Aslında doktorun yani Ali abinin eski eşiymiş. O nafakasını ödememiş.
Konuşmaya devam ediyorlar mı?
Evet devam ediyor.
Haçen bunu bir burada muayene edelim da. Ha gel buraya.
Edelim, hemen edelim, hemen.
Ali.
Ay bu. Ey, e, Ali ilgilen hanımıyla.
Ali. Canımın içi.
Efendim hayatım.
Son üç aydır nafakamı vermedin.
Hangi nafaka?
Siz kimsiniz?
Hani şu ayda iki bin olan nafaka.
Ha sen git orada ilgilen hastayla.
Şey hayatım,
Ama Gülben Hanım soruyor.
Aramıza girme lütfen.
Ha, o benim
Canımın içi.
Eski yavuklusuymuş ya.
gülüm, o benim canım, her şeyim.
Ee, ne zaman vereceksin nafakamı canımın içi?
Allah cezası. Nafaka?
Ama sen de haklı anlıyorsun beni.
Ha sen nafakadan bahsediyorsun, sen çalışıyorsun da ben çalışmıyorum ki.
Olmaz ki böyle.
Bu beni ilgilendirmez.
hareketleriyle anlıyor.
Ne demek seni ilgilendirmez? O kadar parayı kim kazanıyor? Ben kazanıyorum.
Çocuk okula gidiyor, eğitim masrafı var, servis parası var. Defteri, kitabı, kaynak kitabı hepsi.
Ayağını uzat.
Oradaki kadınların hepsi koşsun.
Böyle.
Bak bak.
Nasıl alacağım ben onları?
Yan
Seni
Bunu alacağım, böyle uzatacağım.
sahnedekiler, yan sahne. Ayşe abla, Ayşe abla.
suç duyurusunda bulunacağım, seni hapse attıracağım.
Hepiniz, hepiniz gelip burada feminist, feminist olmuyorsunuz.
O baba, o sen de babasın.
<laughs> Ben hapse gire.
Ne kadar ben anneysem sen de babasın.
Ayşe.
<laughs>
Sen de almak zorundasın.
Ayşe, Ayşe.
Harcamak zorundasın. Sen babasın, üstüne düşen görevleri yapmak zorundasın.
Ben destek veriyorum buraya.
Evet, arkadaşım haklı.
Haçan beni parçalayacak bunlar şimdi gelecek sana.
Hanımefendi, tamam
Sakin ol.
Hanımefendi sakin olun.
Deli kızlar! Size ne oluyor be? Size ne oluyor? Sen bir dur bakayım şöyle.
Ne kadar? E bir nafakayı veremedin ya.
Bir dur, bir dur. Sen ilgilendirme.
Sen nasıl?
Ömer içeri gir. Ali abi senin babanmış, baba yıllar sonra seni buldum diye gir.
Hanımefendi buranın işi.
Hacım ben ne yapacağım şimdi?
Baba, baba, baba! Yıllar sonra seni buldum baba.
Aa, oh.
Baba, babam benim.
Vay Gülizar.
Ama biraz geride oynayın, kamera çeksin.
Gülizar.
Babam, babam, baba.
Haçan bir dakika. Gülizar. Haçan bu çocuk bana hiç benzemiyor. Nasıl benim çocuk olayı bu?
Gülizar benim.
Senin babana benzemiş de ondan.
Ha, bu da Gülizar.
Bu ikinizin mi?
Vallahi ben tek kişinin.
Yani tek başına yapamayacağına göre.
Şimdi gel bakayım.
Hakikaten salaksın he.
Babacığım.
Sen şimdi benim nereden oğlum olayısın?
Güle çok sinirlisin sen bugün. Neden?
Vallahi sen.
Oğlum anlaştığımız gibi ha. Unutma.
Şimdi şöyle.
Evet.
Tamam, bu koşulu bıraktık.
Aslında şöyle olsa direkt isminiz ne gerçekten?
Eminim.
Emine. E, Em- Emine Hoca'yla Ayçe direkt şu dedikoduyu yapsa daha iyi olmaz mı? İki dakikada anlatsa onu ama.
Yok şu, şu an şu an başka bir koşula geçtik.
Ha tamam.
Ayçe, Emine Hoca, Ayşe abla, ee, siz bir yerde işveren